Merhaba, dört tane ekmek verir misin yavrum?
1 liranız var mı?
1 lira. Yok vallahi.
Yok mu? Para üstü vermekte zorlanıyorum da bozuk param yok o yüzden.
Ver sana, ben arabadan 1 lira getireyim. Ne vereceksin şimdi sen? 4, 8, 12.
Sen 5 liranı al, 1 lira verirsen tamam olur.
1 lira getiriyorum hemen arabadan. Peki.
7, 8, 15. Açayım mı?
1 liran var mı? Al yavrum, teşekkürler.
Evet.
Seni gidi yaramaz seni seni. Seni gidi eşek sıpası seni. Seni gidi yaramaz seni.
Ne yapıyorsun? İyileştin mi biraz? İyileştin mi? He? Sabah giderken hastaydın, iyileştin mi oğlum? He? Paşa. Dur oğlum lan, dur lan. Ana nasıl bir çocuksun lan? Oğlum dur, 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 dur. Dur önce bir gel. Biraz bir bıçak alalım. Dur bıçak alıp gelelim, ondan sonra vereceğim, oldu mu? Bak bıçak alıp geleyim, bir dakika bekle sen. Bekle, ben sana bıçak alıp geleyim, vereceğim. Yaramaz çocuksun. Çok yaramazsın, çok. He? Dur oğlum lan, ne kadar sabırsızsın sen. Bir dakika oğlum lan. Paşa. Kızacağım ama ha. Dur vereceğim diyorum sana, ne acelen ne? Bak. Ne oldu? Çok beğendin sucuğu değil mi? Al. Bir tane daha vereyim. Daha vermem. Obur. Obrix. Pislik. Gel. Al. Bak. Ödül maması sana bu, anladın mı? Ödül maması. Al ye.
Tamam. Akıllı durdun mu? Evi bekledin mi? Tavukları, koyunları bekledin mi sen? Yok. Ben gelirken nereden geliyordun? Eşek sıpası. Doydun mu? Tamam, bu kadar yeter. Ödül maması o. Bu kadar ödül maması yeter. Evi bekledi ya birazcık. Sözde evi bekledi. Biz ne zaman yolda geldiğimiz zaman arabanın sesini aşağı mahalleden duyduğu zaman bizim önümüzden nasıl eve koşuyor biliyor musun? Hani annem babam bana kızmasın diye. Bizden evvela koşuyor. Yırtıyor kendini. Yırtıyor böyle bir gör. <laughs> Çok fena ya. Eşek yaramaz. Yaramaz seni. Gel buraya. Gel yanıma bak, yaramazlık yapma, kızarım ama bak sana. Bak yaramazlık yaparsan sana kızarım. Yanıma gel çabuk. Çabuk yanıma gel. Yanıma gel. Eşek seni. Eyvallah. Çarşıya gittim geldim ya. Ben aldım size göstereyim arkadaşlar. Allah izin verirse 20 Kasım'da Kur'an okutacağım, mevlüt okutacağım arkadaşlar. Tencere aldım. Pilav tenceresi. Malum köye yeni ev oluyoruz ya. Böyle bir tencere aldım. İki tane aldım böyle. Böyle iki tane tencere aldım. Canlarım. Bir tane de böyle. Bir tane tencere almış oldum böyle. Böyle aldım. Bunlara şimdi pilav tenceresi yaparım. Ondan sonra bunu et kavururum. Lazım böyle bir ölümüze dirimize böyle bir tencere, iki tane tencere lazım. Allah rızası için bir de su vereyim o kadar iki tane sucuğun üstüne. Su gider değil mi? Paşa. İçin yanmıştır lan senin. Vallahi paşa benim de içim yandı lan. Alışveriş yapmaktan kendime bir şey içemedim. Şimdi kendime çay yapayım. Al oğlum iç. Al. Al çocuğum. Al iç. Hadi iç suyunu da iç. Oldu mu? Heh. İç suyunu oğlum. Uf, vallahi yoruldum arkadaşlar ya. Giderken video çekemedim arkadaşlar. Ondan sonra işte dişçiye gittim. Kızımı yolcu ettim. Ondan sonra annemle kız kardeşimle buluştuk. Biraz onlarla gezdik dolaştık. Sonra artı bir başka özel dişçiye daha gittim. Ona da sol tarafımı implant yaptırmak için gittim. O da büyük paralar istedi abi. Ama yaptıracağım. Ayın onunla randevu verdi. Ondan sonra öyle yani arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. Yapacak bu. Olacak bu. Ondan sonra Ay köyde hayat var ya. Ay köye geldim, dünyalar benim oldu ya. Vallahi dünyalar benim oldu. Ay kaç saat mi? Bak sabah saat 7'de kalktım. Tam 7'ydi saat evde kalktığımda. Ondan sonra ay, kalktık kahvaltı yaptık. Ben saat 9'da evden çıktık işte. Babası Nail Nur'u kızımı havaalanına bıraktı. Ben de dişçiye gittim. Ondan sonra alt sol tarafımı yaptırıyorum bir başka dişçiye. Sonra orada neyse yaptırıyorum onu. Dedim hadi sol tarafımı da dedim bir başka dişçiye götür gideyim bakayım dedim. Ondan sonra keşke burayı yaptıracak olan dişçiye gitmeseydim. Buraya ayrı bir dişçi yapıyor. Buraya ayrı bir dişçi yapacak şimdi. Öyle yani. Bakalım yani ne olacak. Dişimi yaptırdığım gün göstereceğim size. Hep beraber paylaşacağız dişlerimi. Öyle işte eve geldim Allah izin verirse evimiz. Ay. Şimdi akşam işleri beni bekliyor evde. Mutfağa gireceğim. İş yapacağım, yemek yapacağım. Temizlik yapacağım bu saatten sonra. Ne yapsam, ne yapsam bu saatten sonra. Kolay bir yemek yapayım. Şu an karnım tok, hiç yemek yapmak istemiyorum ama bir keyif çayı yapacağım şu an arkadaşlar. Bir keyif çayı içeceğim güzel. Oldu mu? Bu videoyu burada sonlandıralım mı? Yoksa üstüne ekleyelim mi? Yok yok, azıcık biraz daha ekleyelim üstüne. <laughs> Yasemin dedi ki annemle gezerken, Yasemin dedi ki ben çok yorgunum dedi. Hep beraber diye bir başka dişçiye gittik. Ben yorgunum eve gideceğim dedi. İyi dedik, biz annemle gezeriz, bir yerde yeriz içeriz dedik, geliriz dedik. Annemle gezerken bizim orada bir tane büyük bir AVM açılmış. Uygun AVM diye ama mutfak eşyaları, züccaciye falan her şey var. Annem dedi ki ben de diyeceğim, ben de gezeceğim. Anne sen benim de gezersin dedi, sen benim peşine dedim de bana bir şey aldırmaya izin verirsin dedim. Yok yok dedi, ben de zaten makas alacağım dedi, sen ne alırsan al dedi. Anacığım girdik oraya, annem bir şeye bakıyor, ona gerek yok, buna gerek yok. Niye para harcıyorsun? Alma, etme. Ya anne dedim Allah aşkına dedim ya, elime ne alsam alma, etme, yapma. Hatta Yasemin dedi ki anne dedi sen de karışma dedi. İnsan ben ne alırsa alır, ne yaparsa yapar, sen niye karışıyorsun falan diyor. Annemin huyu yok. Annem ile karışacak ya. Bir şey alamadım arkadaş annemin yanında biliyor musun? Onu yapma, bunu yapma, şunu yapma dedi, bir tane abi çerçöp aldım sadece. Ana. Vallahi alamadım ya. Annem sağ olsun. Diyor ki diş yaptırıyorsun diyor, ev yaptırıyorsun diyor. Bak işim var burada, bir sürü diyor masrafım var diyor bana. Ya dedim o başka o başka dedim. Hayallerini ertelemeyeceksin dedim. Bugün yarına çıkacağımı biliyor muyum? Bırak istediğimi alayım da. Yok arkadaşım aldırmadım bana bir şey. Aldırmadı dedim, hiç olmasa oğlumun dedim bir tane dedim fotoğrafı var. Şu çocuğun fotoğrafına dedim bir tane şey alayım bari.
Zaten anam ağladı, yoruldum. Ondan sonra yoruldum. Hadi ondan sonra dedim ki dur dedim mevlüt okutacağım ya da bir de tencere alayım falan dedim. Ondan sonra bir de tencereciye uğradım. Oraya uğra buraya uğra derken bu da biraz büyük geldi. Bunu biraz keseceğiz. Bak göstereceğim size arkadaşlar, bekleyin. Şunu ucunu keseyim biraz. Tabii makasımızı bulursak keselim. Azıcık daha keseyim ben bundan. Oradan kes, buradan kes. Şu dükkana bırakacağım oradan. Ay. Oo, güzel oldu. Kız kocaman oğlan oldu benim oğlum. Kocaman oğlan oldu. Ablası. 22 yaşında kocaman adam oldu benim oğlum ya. Kocaman adam oldu, kocaman adam oldu. Şimdi işte göstereceğim oğlumu. Ablalara. Na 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 na. İşte benim oğluşum. Şu an 22 yaşında benim oğlum ablalarım. Maşallah deyin oğlumun. Çok tatlı bir oğlum var ablası ya. Çok akıllı, mantıklı, saygılı, çok tatlı. Bak şimdi buraya koyacağım oğlumun resmini. Nalan çok kızacak bana yine ama. Hep oğlunun resmini koyuyorsun diyecekler bana. Ama ne yapayım? Onların resmini koyacağım. İstanbul'daki evde var. Resimleri, fotoğrafları. Ne yapıyorlar biliyor musun? Şimdi Dora geliyor. Aslan Kemal'inkini kıskanıyor. Aslan Kemal'in fotoğrafını yere yatırıyor. Benimki önde olsun diyor. O geliyor onunkini alıyor. O geliyor onunkini. En son dedim ki hepinizinkini kaldırıyorum dedim. Hepsinin fotoğraflarını da kaldırdım ortadan. Ondan sonra şimdi sadece 3 tane kızımın resmini bir ara yaptıracağım. Oraya koyacağım. Ondan sonracıma oğlumunkini koydum böyle şimdi. Sonra kızlarımkini de koyacağım. Öyle yani. Sonra kızlarımın fotoğrafını da koyacağım oraya. Torunlarınkini koymayacağım. Kavga ediyorlar, kıskanıyorlar. Eşekler birbirlerine. Ay şu çiçeğim de kurumuş bu ne ya? Ay. Ay yavrum sen kurudun mu bebeğim? Oy, oy, oy. Biz kurumuş mu? Kurumuş. Hii. Anam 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 anam, kurumuş, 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 kurumuş. Acık acık koyayım ki doyuyor, yavaş yavaş doysun. Doysun yavaş yavaş. Ay çok yoruldum. İşte bugün de böyle bir akşam olacak. Bugün de böyle geçti. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi yemek derdine düş. Kıyı köşeyi toparla. Onu yap, bunu yap, şunu yap. Yarın görüşürüz inşallah. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.